Bir gönüllü şiiri bu. Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız, ipten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun, en serin imbatlarla. Adını yazıyorum bulduğum fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapından olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsam kara sevdayı en azından yüz binle, nasıl bağlandığımı anlarsın kement.